Gelen var mı tekem?
Yok.
Lan biri geldi. Biri geldi.
Anlayış ya yere sep.
Ali.
Tamam.
Adam var. Allah can bırakmadı. Öteki nerede acaba?
Nerede?
Ya piçe bak ya. Nasıl görmüyoruz biz bunu parça?
Sessiz.
Ali. Kar 98 var al.
Hı.
I got supplies.
Ses burada.
Adam geldi. Oğlum bot değil de herhalde.
Değil.
Sırtı başına baksana.
Al altıyı.
Şu sırtı bir giyeyim ben ya.
Değil zaten de.
Nail ol.
Gecikti bile herif.
Nail oldum kanka.
Bakayım lan. Oo, maviş.
3x attım. Mık oynayacaksın ya. Kar 98.
Birazcık ki.
Bir daha ses var.
Marked a location.
Neredeydi kar?
Kardeşim bunlar da insan.
Sessiz.
Bu sefer bot herhalde.
Bot. Kar neredeydi lan?
Bir şey diyeyim mi? 4 kere işaretledim kara. 5. olacak.
Ay, ay o ses diye veririz.
<laughs> Dur bulmaya çalışacağım. Bulurum ama ya. Ezberledim var. Şunu bir alsana şuradan.
<laughs> Gözümün önünde dahi. Bir dürbün açalım.
Bak geliyor biri başına.
Bir avun yok mu? Bot lan bu.
Bu bot değil.
Bot.
Benim sıktığım değil senin sıktığın bence.
Kırmızılı. O değil mi? Sana bırak, en son sen sıkıyordun. Dur gari.
Tekem şuradan ses geliyor.
Marked a location.
Gidi miyiz? Ya Allah bismillah diye içine mi gireceksin lan?
Kardeşim.
Drop'a bakacaksın değil mi hergele? Bak ben hemen şoförü atlayacağım. Koş.
Bekle. Garanti olsun.
Avuk çıktı. Ali bura çok kalabalık ya.
Güzel.
Farklı yerlerden silah sesi geliyor sürekli. Babacım gel gel. Arabasız edelim babacım bir gel be. Bak şuradan alırsak.
Ayrıca sıfır görüntü ya.
Ben de görmüyorum da haritadan şey kasıyorum.
Sıfır görüntü sıfır.
Şuradan alırsak arada kalmayacağız. Geçen oyun öldüğümüz yerden bura. Ya yine şeydeler ya. En sevmediğim yer sikeyim amına kodum. Gitmem abi ben oraya.
Niye lan?
Oraya girdik mi ölürsün kardeşim. Evin içinden çıkmıyorlar orada.
Aha evde. Eve girdi. Atayım mı?
Hani at at lan neresi?
Marked a location.
Şu çıktı.
Oraysa at, ben şehrin için. Bir hit yedi benden de.
Ben de getiremedim. Hoppa. Helal.
Bitirdim onu.
Bitirdin mi? Helal. Bak 12 ne lan?
Diğeri şurada bir yerde.
Marked a location.
O nerede?
O da evin içindeydi ya.
Arkada korkuttu beni ya.
Sola bir baksana bir.
Arkadan araba geldi Ali. Alan dışındalar hatta. Bak.
Döşenelim bir. Helal lan.
Bitirdim. Seni kim düşürdü?
Oha. Vallahi arkadan düştüm ha.
Tamam tamam.
Şura cover gibi.
Ya sen şuraya sürün bakayım Ali.
Az daha şuraya gel.
Buraya gel.
Garanti olsun.
Yo tamam, diğerleri gitmiş.
Öbür arabayı ne içeceğiz?
Dur dur. O gitti o gitti. İzliyorum ben onları. Çok uzağa gitti onlar. Görüyorsun değil mi daha?
Hangisine bıraktım öyle.
Bitirdim ya. Kardeşim alana gidelim. Hatta buggy'mize gel Ali. Canını dön de.
Dur sus. Adam var. Kulübe adam. Yanımda.
Geliyorum dur geliyorum.
Orospu çocuğu.
Arkadaşı.
Sesi aldım evvel de var bekle.
Oha.
Aa siktir. O da bir başka biri daha var demek ki.
Var da.
Tamam temiz temiz.
Alana koş. Alana koş. Süre yok.
Lan kitim de yok. Mecbur kite döneceğim. Hangisi kim? Hoca ben unut.
Deneyeceğim şansımı, dur.
Lan kit.
Sana biri mi sıktı?
Aha. Alanın içinden biri. Evet alandan. Siktir et beni. Beni devam et sen.
Oo, alan ne biçim vuruyor. Oğlum bizim buggy nerede ya?
Geri zekalı. Ölecek kendi bana sıkıyor ya. Öf. Ya bir şey denemeye gerek var mı? Bir şırınga deneyeyim bari.
Gel gel buggy'ye gel, buggy buggy burada buggy var.
Marked a location.
Bir dene şansını.
Dur. Şırınga denedim baba.
Gel kardeşim. Üstümde dön hemen.
Motorun üstünden düşeceğini de.
Dön dön sargı dön. Amına kodumun alanı ne biçim yermiş ya.
Ya. Aa. Aha. Kurtaracak lan.
Burada jip var.
Evet. Tırıt etse bittim. Etme. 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 Beni bitirirsin. Etme. Dedim ya. <laughs>
Sürün sürün. Gel.
Darla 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 darla. Heh.
<laughs> Gel azıcık daha öyle.
Biliyorum canım. Git yok değil mi?
Var var. Heh.
Tırıt etse biteceksin ya.
Ama mecburum.
Tabii canım.
Yerimizi bilirler. Heh, yesinler azıcık birbirlerini kardeşim.
Seni amına kodum diye buradan.
Bak pek ziyan işleme dur. Bir süre kayıp oynayalım.
<laughs> Otur o tam onu diyecektim ya. Otur o götün üstüne demedin ya. Daha şimdi kalkmadın sen ayağa diye.
Şu tepe var gibi kardeşim. Jipi yanaştırmışlar bak. Aha. Vallahi antik kentten ses geliyor, korktum.
Ben ne düşünüyorum? Ha.
Tepe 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 iniyor.
Ya şöyle alsak ya üstten.
Marked a location.
Aşağı indi bak. Şuraya yattı, tam şuraya yattı. Tek başına gibi bu salak ya. Çok saçma bir şey yapıyorum aslında şu anda da.
Ben de.
Şunun arkasında tam.
Marked a location.
Yola çıktı. Eve girdi ya.
Marked a location.
Ali 20 saniye.
Aynen.
Alana yürü.
Ve alan oradan
Bu tarafa gel, bu tarafa.
geleceksin.
Oğlum bir yer yılan var. AVM'ci gibi bir şey.
Vallahi nerede bilmiyorum. Susturuculu bir yılan var.
Olsun be hocam, olsun.
Allah bir sene yeseydin.
Aha. Sen onu bana bırak.
Oğlum AVM'li bir susturuculu var. Çok iyisin.
Yok.
Çok iyisin.
Orası temiz.
Şunu mu düşürdün?
Marked a location.
Evet.
Bir tane var orada.
Duvar arkası. Var canım. Aşikar.
Neyse çok oraya odaklanmayalım.
Ben sağa cover'ım ya. Sıkıntı yok.
Alana girdik mi?
Değil. Ama çok açık kalacağız. Mecbur geç. Onları basacağız kanki.
Ondan diyorum ben de.
Başka çözüm yok.
Bak piçe bak ya. Çok dal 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 dal.
Dal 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 dal. Ben de gene pil seviyesi çıkıyor yere.
AVM var zaten onda.
Boğulacaksın gene öldü. Aynen gene.
Ali harikasın.
Son. Son adam kanki. O şuradan gelmeyecek mi ya son adam?
Ben yatığım bileyim değil mi? Ona göre. Sudan geliyor, sudan geliyor.
Marked a location.
Çıkacak sudan.
Sen yatık mısın?
Yatığım ben. Beni gördü.
Gel oraya gel.
Beni boş ver, beni boş ver.
Gel elleme.
Beni gördü. Beni gördü. Gelirsem senin yerine afişe ederim. Boş ver. Bak geri gördün değil mi adamı?
Görüyorum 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 ya. Sen bırak.
Yere yat, yere geldim ben. Yere yat, yere. Yere yat. Yere yat. Dene beni bir.
Bir hit yedi.
Hızlıca dene düşüyor. Ha.
Ya seni alırım canım. Alırım lan.
Kafan görmüyor değil mi kafanı? Alan yemeyecek mi lan?
Ya.
Alan yiyecek herhalde.
Bir hit yedi benden o.
Çok iyi.
Ya hiç sıkıntı yapma bombe. Şu ağacın arkası biliyorsun değil mi adam yerini?
Gördüm gördüm. Şu eğilim bir döneyim.
Ha, tamam.
Bomba attı. Yetiştiremedi. Bende bomba yok ama. Bunlarda yok mu ki bomba?
Tam mermi de yokmuş ya bende.
O adam bomba atarsa ikimiz aynı yerde alır. Sen orada kalabilirsin.
Ya oynasalım ya.
Gördüm. İyi.
Vurmayaydın lan.
Kardeşim ne olur ne olmaz ya. Güzel oyundu çünkü.
Tatlı. Sen ne ara düştün daha?
Lan agam ben sudan kafamı çıkardım da beni biri yatırdı. Pardon ben birini yatırdım. Öbürü beni yatırdı, sen onu vurdun.
E, ben kelepir denk gelmiş bana o zaman.
Aynen bana bakarken vurdun, iyi oldu.
Aynen.
Bir şey diyeyim mi? Çok güzel oyundu.